Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir Güvercin Sevdalısı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuşları uçuracağız. Çık dışarı oğlum. Hadi dışarı. Kuşlar bu arada eşe kızdılar hep arkadaşlar. Uçan kuşların hepsi de erkek olduğu için çok uçmuyor, uçmazlar diye düşünüyorum. Şöyle bir kaldıracağım şimdi bunları. Evet. Yükselmiyorlar arkadaşlar. Kuşlar hep eşe kızdı çünkü. Uçmayacaklar sanırsam fazla. Hemen inmeye adapte oldular. Bu bozumuz da sökülmeye başladı yavaş yavaş. Dumanlımız da uçuyor. Bunlar da burada ufak ufak kafa kaldırmaya başlamış. Şöyle gelin, benden de ürkmesinler fazla. Evet, boz Arap geldi. Kulağımız da geldi. Evet, içeri alayım ben. Dumanlı tek uçar zaten. Gel oğlum gel. Evet, dumanlımız hala uçuyor. O ufaktan seferlere başladı zaten. Onu normalde tek uçuruyordum da bugün kuşlarla kaldırdım öyle. Gel oğlum gel, sen de gel. Gel. Gel.
O buradan gelmez. Bunu şöyle yapacağız. Balkon çok ufak arkadaşlar. Ben de balkonun içine girdiğim zaman kuşlar ürküyorlar. Çünkü mesafe çok kısa kümesle aramdaki. Buradan da göründüğü gibi zaten. Gel oğlum gel. Çok az bir mesafe var. Bu arada arkadaşlar kümesi e, kümesi büyüteceğim. Şu üst tarafını daha yükselteceğim. Kombinin altına kadar çıkacağım. Şu dumanlımız da geldi, indi. Boş indi. Kuşlarda bugün bir enteresanlık var. Şimdi kümesi kombinin altına kadar yükselteceğim. Buradan da bir kapak açacağım arkadaşlar. Kuşların girişini çıkışını da buradan vereceğim artık. Buradan girip çıksınlar. Buradan inmeleri falan zor oluyor çünkü. Onun için oradan bir kapak açacağım. Giriş çıkışlarını oradan sağlayacağım. Siz iki dakika durun dışarıda. Sonra arkadaşlar bu folluk sistemini tamamen kaldıracağım buradan. Buraya yeni folluk yapacağım. Daha değişik kendi bir projem var. Daha değişik bir şey yapacağım buraya. Yükseltince de zaten folluk sayıları da artacak. Bu arada bu maviyi de yeni getirdim. Dişi. O dışarıdaki kulanın eşi. Onunla eş aldı. Follukların hepsi aynı yerde olduğu için kuşlar çok kavga ediyorlar. Geçenlerde bayağı bir girmişler birbirlerine. Artık kan çıkarmışlar yani birbirlerinden. Bir tanesinin kanadının altı patlamış. Her yer kan olmuş zaten. Onun için büyütmem gerekiyor. Daha güzel bir şey yapacağım. Aklımda güzel bir fikir var. Onu da sizlerle paylaşacağım daha sonradan. Şurada bir dumanlı dişim var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size kuşu. Bunun çok güzel bir dişi. Bunun eşi de vardı arkadaşlar, erkeği. Geçen gün kaçırdım bunu. Bunda makaslıydı kanatları. Buna kanat verdim. Bakalım bunu inşallah uçurmak nasip olur. Erkeğini kaçırdık. Erkeği çok oyun, oyunluydu. Buraya bir iki yokladı ama inemedi. Maalesef kaybettik onu. Artık ona da güzel bir tekrar bir eş yapacağız. Gerçi onu şuradaki boz Arap'ımla da eşleyebilirim. Arka tepe Arap'ımla eşleyebilirim. Onun eşi şu yukarıdaki sazlı mavi ama onu vereceğim arkadaşlar. O da çok güzel uçuyor. Yüksek uçan bir kuşum ama Biraz balkon giriş çıkışlarında beni <laughs> zorluyor. Çok ürkek. Kümese almam çok zorluyor. Diğer kuşlar gibi değil. Diğer kuşları çok rahatça içeri alabiliyorum ama onu almakta bayağı zorlanıyorum. Şu mavide de bir şeyler var arkadaşlar. Onun kanatları da yeni geliyor. Bakalım onu uçurunca değişik bu kuş ya. Bir şeyler de bekliyorum ben bu kuştan. Onun da videosunu çekeceğim uçurduğum zaman. Kanatları geliyor. Bir hafta falan tamamlar herhalde kanatlarını. Kuşlar böyle. Çok yeni kuş yok. Burada üç tane kuş gönderdim zaten. Bir dişi Arap'ım vardı. Bir de paçasız Çorum'um vardı ön tepe. Onları falan gönderdim. Mümkün mertebe kuşları azaltmaya çalışıyorum. Çünkü dükkandaki kuşlarımın hepsinin yavrusu var şu anda. Maşallah büyürlerse inşallah. Onları getirip burada uçuracağım. Şurada da bu arada bir yavrumuz var. O da büyüyor. Miski. Dumanlıların yavrusu. Annesi burada. Babası dışarıda. Bir tane yavrumuz da içeride var. Ona kendimiz bakıyoruz. O da bayağı büyüdü ama cikcikten çıktı. Hala yem yemiyor kendi başına. Enteresan bir şekilde. Çekirdek delisi ya. Çekirdek yerken görmesin bizi. <laughs> Çekirdek yiyor ama buğday yemiyor. Onu da artık kuşların arasına atacağım tabii. Onlardan göre göre yiyecektir yemini. Artık bu kuşların içine adapte olması lazım onun da. İyice evcilleşti çünkü. Çünkü o çok dükkandaki çok iyi kuşlarımın yavrusu. Onu uçurup burada görmek istiyorum. Bunları da alayım artık içeri arkadaşlar. Hava biraz sıcak. Tam öğlen sıcağı. Artık akşam serinliğinde tekrardan çıkartırım. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız sevinirim. Bu platformda yeniyiz. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.